Karaköprü Belediyesi'nin eğitime kazandırdığı okuma evleri sınavlara hazırlanan ve ders çalışan gençlere konforlu ortamda ders hizmeti sunuyor. Karaköprü Belediyesi'nin eğitime katkı sağlamak amacıyla ilçeye kazandırdığı okuma evleriyle Halk Kütüphanesi sınavlara hazırlanan ve sakin bir ortamda ders çalışmak isteyen öğrencilerin uğrak yeri haline geldi. Atakent, Esentepe, Seyrantepe ve Doğukent mahallelerindeki okuma evleriyle Çankaya Mahallesi'ndeki Halk Kütüphanesi'ne gelen öğrenciler temiz ve konforlu bir ortamda ders çalışmaya fırsat buluyor.
Öncelikle Karaköprü Belediye Başkanımız Metin Baydilli'ye teşekkür ediyoruz. Biz de evde bulamadığımız çalışma ortamı, sessizliği bize burada verdiği için.
YKS, ALES, KPSS, TUS, YDS gibi sınavlara hazırlanmak için okuma evlerinde ders çalışmaya gelen gençler burada sessiz bir ortamda ders çalışırken okul derslerine ve sınavlarına çalışan öğrenciler de evde uygun ortam bulamayınca okuma evlerini tercih ediyor.
YKS öğrencisiyim. Üniversite sınavlarına hazırlanıyorum. Kütüphaneden hazırlanıyorum. Gayet burası güzel bir ortam. Masalar geniş, ferah bir ortam. Fazla bir kalabalık olmuyor. Bundan dolayı Belediye Başkanımız Metin Baydilli'ye teşekkürlerimi iletiyorum.
Yani buradaki ortam hem sessiz hem çalışma ortamı süper. Daha çok avantajı var bu kütüphanenin. Karaköprü Belediye Başkanı Metin Baydilli'ye teşekkür ediyorum buradan. Onun için minnettarız. Sağ olun.